Rüzgar Asaf, Kerem'in maskesi burada. Seninki nerede anneciğim?
Kaybettim.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Ya virüse yakalanırsan anneciğim, ne olacak şimdi? Kerem, sakın çıkarma maskeni. Taktın mı düzgün? Rüzgar Asaf'ın maskesi yok. Hii, ne yapacağız şimdi? Nasıl kayacaksın?
Bir fikrim var.
Ne fikrin var?
Onu bulma.
Nereden bulacağız anneciğim? Nereye düşürdün? Çabuk koş anneciğim. Çabuk bakalım, nerede bu maske? Nerede düşürmüş olabilirsin?
Ne var?
Oğlum, nerede düşürdün? Burada mı acaba?
Ben düşürmüştüm.
Nereden düşürmüştün? Şurada mı acaba? Rüzgar'ın maskesi burada. <gasps> Masken kırılmış anneciğim. Kopmuş lastiği. Ne yapacağız şimdi Rüzgar Asaf?
Ne yapacağız bilmiyorum.
Sen ne takacaksın anneciğim?
Benim arabada maskem vardı.
Arabada masken var ama yanımızda yok ki. Ne yapacağız o zaman, eve gitmek zorundayız. Bak, masken kopmuş.
Ama ne yapalım?
Kerem, bize maskeni verir misin? Başka masken var mı? Kerem?
Var da ama evde.
Evde. Ne yapacağız oğlum şimdi? Hadi eve gidiyoruz. Hadi. Ama virüs var anneciğim. Maskesiz gezemeyiz. Hadi oğlum, tut elimi. Rüzgar, buraya gel. Hadi oğlum ver. Oğlum, buraya gel. Maskesiz her yere dokunuyorsun anneciğim. Çok ayıp bu yaptığın. Kerem, bu maskemiz bizim oldu artık, tamam mı? Evimize götüreceğiz biz. Ama ne yapalım, Rüzgar'ın maskesi yok. Biz bunu Rüzgar'a vermek zorundayız. Bunu biz eve götürüyoruz, tamam mı Kerem?
Ama.
Ama ağlama Kerem, paylaşmak zorundasın. Rüzgar'ın maskesi yok. Maskeyi verir misin? Maskeyi ver, Rüzgar'a takacağız. Ver. Ver. Maskeyi versene.
Kopuk ki.
Kopuk mu?
Ya anne.